Oyun Klasik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan ve bugün sizlere Minecraft'ın Iron Chest modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu mod bize Minecraft'taki normal sandıktan daha iyi sandıklar ekliyor. Toprak sandığımız var arkadaşlar. Bu şekilde yapılıyor. Ve içine sadece toprak depolayabiliyoruz arkadaşlar. Bakır sandığımız var arkadaşlar. Bu yapılamıyor ne yazık ki. Demir sandığımız var. Demir sandığımız bu şekilde yapılıyor. Gümüş sandığımız var. Bu da yapılamıyor arkadaşlar. Altın sandığımız var arkadaşlar. O da bu şekilde. Elmas sandığımız var. O da bu şekilde yapılıyor. Veya bu şekilde. Kristal sandığımız var arkadaşlar. O da bu şekilde yapılıyor. Obsidyen sandığımız var. Ve o da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sandıkların maliyetleri biraz pahalı olabiliyor. Şu en sondaki üçlünün yani. Bunlar arkadaşlar yapmanın kolay yolları var. Şu şekilde. Bunları hemen alalım. Arkadaşlar bunlar sandıkları yükseltmeye yarıyor. İşte tahta sandığı, demir sandığı, elmas sandığı, obsidyen sandığı falan yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Mesela gümüş sandığı, altın sandığa yükseltebiliriz arkadaşlar. Baştan başlayalım hemen. Tahta sandığı, bakır sandığa yükselt diye bir şey var arkadaşlar. Bu yapılamıyor. Bastırdığınızda bakır sandık oluyor arkadaşlar. Bakır sandığı, gümüş sandığa yükselt var arkadaşlar. Bu da yapılamıyor. Ve tek tıklamayla yükseltiyor. Arkadaşlar bakır sandığı, demir sandığa yükseltici var. O da ne yazık ki yapılamıyor. Sonra evet, gümüş sandığı arkadaşlar altın sandığa yükseltici var. Bu şekilde gördüğünüz gibi altın sandık oldu. Demir sandığı altın sandığa yükseltici var. O bu şekilde yapılıyor. Ve bu arada onlar şu şekilde yapılıyor. Demir sandığı altın sandığa yükseltici. Aynen şu şekilde. Evet. Tahta sandığı demir sandığa yükseltici var arkadaşlar. O da bu şekilde yapılıyor. Altın sandığı elmas sandığa yükseltebiliyoruz. Dilersek arkadaşlar elmas sandığımızı obsidyen sandığa veya kristal sandığa yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Onların da yapımları şu şekilde. Evet. Arkadaşlar kristal sandıklarımızın içine ne koyarsak gösterebiliyor arkadaşlar içini. Gördüğünüz gibi. Tamamen görünüyor. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz.